Ödüyor, bazı ev sahipleri ödemiyor, kiracı ödüyor. Şimdi bunun bir netliği var mıdır? Evde ne olursa kiracı öder, ne olursa ev sahibi öder.
Öncelikle tabii kiracı adaylarının eve bakarken, evi kiralamaya karar verdiklerinde her tarafı, bütün çalışanları, yani elektrik tesisatını, su tesisatını, apartmana olan dairenin e, borcu var mı, yok mu? Dolayısıyla bütün kullanacakları banyosundan, mutfağından, salonundan, yatak odasına, balkonuna kadar kontrol etmeleri gerekir. Ayrıca evde yapacakları bir değişiklik var ise bunu mutlaka kontrata yansıtmaları gerekir. Çünkü kiracının e, yapabileceği, değiştirebileceği şeyler var fakat yapamayacakları var. Demirbaşların tümü ev sahibine aittir.
Yani?
Nedir bu? Doğramalar, yer zemini, kombi, yani şöyle diyebiliriz, ekonomik ömrünü tamamlamış binaya, gayrimenkule dahil olan her şeyin yıpranmasından ev sahibi sorumludur. Ancak kiracıları ilgilendiren durum, örneğin camın kırılması, musluğun kırılması, kullanım hatasından kaynaklı ise kiracılara aittir. Demirbaşlar ev sahibine aittir. Ancak mutlaka kontrata yapılacak olan değişiklikleri kiracı yazdırmalı. Eğer bir değişiklik yapacaksa mutlaka onu yine kontrata, banyonun ya da mutfağı değiştirilmesi halinde kiracının ödeyeceğini, ev sahibinden bir şey talep etmeyeceğini oraya mutlaka yazdırmalıdır.
Hı hı. Peki son katta oturuyor, çatıda arıza oldu. Bunu kim ödeyecek?
Çatı katları, balkonlar, bahçe katları, bahçeden gelen, zeminden gelen sular, rutubetler tümüyle mal sahibine aittir. Kiracıyı bağlayan bir şey değildir.
Peki kombinin yıllık bakımı?
Kombinin yıllık bakımı ev sahibine aittir. Kullanım hatasından kaynaklı kombide bir arıza meydana gelirse kiralık, e, kiraladıktan sonra kiracıya aittir. Demirbaş olarak e, tanımlanan bütün elementler ev sahibine aittir. Ancak kullanımdan e, zarar görmüşse bir element, o da kiracıya aittir.
Bir de şey sorayım, apartmanda herhangi bir sıkıntı oldu. İşte bodrum katını bütün apartman ödeyecek. Bunu kiracı mı ödeyecek, ev sahibi mi?
Çatı katlarında ve bodrum katlarında apartmanı ilgilendiren genel gider diye tanımladığımız durumlarda kiracıyı ilgilendiren bir durum yoktur. Bunu mutlaka ev sahibinin ödemesi gerekir. Eğer ödemiyorsa ev sahibi, yasal olarak kiracı her türlü hakkını arayabilir ve e, hukuki masrafları da her türlü ev sahibinden alabilir.
Peki, eee, şimdi, işte, böyle bilerek örnek örnek alıyorum da dışarıda böyle insanlara sorduğumda belki direkt böyle örnekler gelir diye. Duşakabinde normal ilk aldığımızda çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. İşte, duş şeyinde, muslukta su sızdırmaya başladı. Ben ama girdikten sonra oldu bu, su sızdırmaya başladı. Bunu kim ödeyecek, bunun, eee, bakımını, onarımını?
Şimdi tabii çok küçük şeyleri ev sahibine yansıtmamak gerekir ama diyelim ki bataryada bir bozulma var, akıtmaya başladı. Bu evin bir parçasıdır, değişmez şeyidir, demirbaşıdır. Bu da ev sahibini ilgilendiren bir durumdur.
Size geliyor mu böyle kiraladığınız evlerden?
E, tabii, tabii ki yıllardan beri bu tür e, anlaşmazlıkları biz yılların tecrübesiyle emlak müşavirleri ol- olarak e, yani hukuka yansımadan e, kendi içimizde halletmeye çalışıyoruz örnekler vererek. E, tabii
Ev sahiplerinden böyle "Ya, ben ödemem, ben oturmuyorum." diyenler oluyor mu peki hani?
e, şöyle diyebiliriz, eski ev sahipleri daha katı oluyor ama genç yeni e, kuşak, yeni jenerasyon son derece daha anlayışlı oluyor. Öyle diyebiliriz.
Tamamdır, yeterli benim için.